Merhabalar, bugün sizlerle evdeki bir parça karnabaharla hazırladığım tarifi paylaşacağım. Yaklaşık 150 gram kadar karnıbahar kullandım. Karnabaharları birkaç parçaya ayırıp küçülteceğim. Karnabaharı bir de böyle deneyin, pişman olmayacağınıza çok eminim. Ben bu tarifi kızım ve kendim için anlık acıktığımızda hemen hazırladım ve afiyetle yedik sıcak sıcak. Karnabaharları küçük parçalara ayırdım. Tarif için maden suyu kullanacağım. Tepeleme bir yemek kaşığı unu kabın içerisine aldım. Baharatlar ekledim. Tuz ilave ettim. Baharat olarak kimyon, karabiber, pul biber, kırmızı toz biber ilave ettim. Bir çay bardağı maden suyu ekliyorum. Sos için içerisine son olarak 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave edip sosu karıştırıyorum. Sonra küçük parçalara ayırmış olduğum çiğ karnabaharı ekledim. Sosa iyice karıştırdım. 10 dakika kadar sosta karnabaharı bekleteceğim. 10 dakika sosta karnabaharı beklettim. Sonra tavaya aldım. Kısık ateşte karnıbahar tamamen yumuşayıncaya kadar pişirdim. Kısık ateşte pişen karnabaharın üzerine rendelenmiş kaşar peynir ekledim. Peynir eridikten sonra tavayı ocaktan aldım ve afiyetle yedik. Mis gibi kokusu ve lezzetiyle çok beğendiğim bu tarifi dilimin döndüğü kadar sizlere anlatmaya çalıştım. Umuyorum ki izlerken sıkılmadınız. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.